Merhabalar değerli müşterilerimiz. Çam sakızı bal karışımını merak ediyorsunuz arkadaşlar. Çam sakızı bal karışımı biliyorsunuz özellikle mide sağlığı için ve sindirim yolları için oldukça faydalı bir karışım. Aynı zamanda da solunum yollarında da ciddi etki ediyor arkadaşlar. Zaten çam sakızı tek başına bu tip rahatsızlıklar için oldukça faydalı bir ürün. Bunun yanında tabii bir de bal var arkadaşlar. Bu kendi ürettiğimiz bal. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde çam sakızını şöyle havanda iyice ezerek arkadaşlar toz haline getiriyoruz. Bizzat kendimiz yapıyoruz arkadaşlar bunu. Çam sakızı Artvin'in ormanlarından toplanmış. Bu da Artvin Berta'da kendi ürettiğimiz bir bal. Bu şekilde bir karışım hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi toz haline getirdikten sonra şu şekilde bala döküyoruz arkadaşlar. Şu şekilde balın içerisine. Ve bunu homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, bu çam sakızı bal karışımını değerli arkadaşlar özellikle sabah yemek saat önce falan aç karnınıza şöyle bir tatlı kaşığı alıyorsunuz. Ve midenizde ve sindirim yollarınızda büyük bir rahatlık hissediyorsunuz arkadaşlar. Midedeki öz suyun salımını bu şekilde dengeliyor çam sakızı bal karışımı. Gene bağırsaklarda sindirime de yardımcı oluyor. Evet, Artvin'in dağlarından gelen değerli arkadaşlar şifa deposu çam sakızı bal karışımını işte bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Tamamen doğal, doğal bir ilaç. Zaten yüzyıllardır çam sakızı kullanılan bir ürün. Biz bu çam sakızını biraz da eskimiş olanlardan seçiyoruz arkadaşlar. Biz buna King Kong diyoruz. Bu King Kong daha sert olduğu için havanda daha kolay toz haline getiriliyor ve balla homojen bir şekilde karıştırılıyor. Eğer kendiniz evinizde bu karışımı yapmak isterseniz bu şekilde karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bizden sipariş verdiğinizde de kullanmadan önce mutlaka şöyle iyice karıştırın. Çünkü bal ağır, sakız hafif olduğu için sakız üste çıkıyor. Onun için tüketilmeden önce karıştırılması gerekiyor. Evet, çam sakızı bal karışımı şifa olsun arkadaşlar. Artvin'den, doğal Artvin ürünlerinden hepinize en derin saygılarımı.